Herkese merhaba. Ee, zaman zaman evimize giren avokado hakkında biraz konuşmak istiyorum. Ee, daha doğrusu ben mesela çocuklar olduktan sonra ev almaya başlamıştım. Çocuklar için çok faydalı olduğunu gördüğüm için. Sonrasında bunu araştırdığımda bazı daha ekstra faydaları olduğunu öğrendim. Ve onunla ilgili size bir şeyler paylaşmak istedim. Ee, avokadonun ilk olarak içeriğinden gitmek istiyorum. Ee, bolca protein içeriyor ve meyveler içerisinde de en yüksek oranda protein içeren ve en düşük oranda da şeker içeren meyveymiş bu. Bunu duyunca şaşırmıştım. Yani çok e, o yüzden sporcular falan özellikle ter, yani tercih edebiliyorlarmış. İşte ne bileyim kilo vermek isteyenler kahvaltılarında asıl bu sebepten dolayı tercih ediyorlar. Bunun dışında tekli doymamış yağlar içeriyor. Bu da kalp ve beyin hastalıkları için çok iyi. Onun dışında karotenoid e, içeriyor. Bu da sağlıklı hücre oluşumunu artırıyor ve bağışıklık sistemini güçlendiriyor. B ve C vitaminleri içeriyor. Magnezyum, potasyum, demir, bakır bunları içeriyor ve bolca lif içeriyor. Antioksidan özelliği de var ve içerisinde folik asit bulunuyor. Yani içerisinde bir sürü malzemeler saydım. Bunlar çok bizim sağlığımız için çok faydalı şeyler. Bunların dışında da şimdi çocuklarımızda hani ben mesela kullanıyorum kahvaltıda bir miktar, zaten neredeyse bir hafta bir avokado gidiyor. Belki daha fazla bir on gün kadar kullanıyorum azar azar kestiğim için. Ee, o kadar avokado şimdi kullanıyorum. Bu sefer kabuklarını atmam gerekiyor. Bu kabukları da aslında çok faydalı. Hem bir miktar avokadonun içeriğini de içerdiği için bu kabuklar, ya da siz isterseniz e, avokadonun kendisini de kullanabilirsiniz. O kabuklarda kalan e, avokado bile yüzünüze sürdüğünüzde çok faydalı. Yüzünüzü hem nemlendirme özelliği var. Yüzünüze sürün. Bekleyin ve onu unutun. Hani ben o şekilde kullanıyordum. Yüzünüzü ciddi derecede nemlendiriyor. Yumuşacık yapıyor. Bunun dışında sivilce ve iltihaplara da çok iyi geliyor. Yüzdeki yağ oranını dengelediği için hani yüzünüz çok yağlıysa daha soft, işte ne bileyim kuruysa da canlandırıyor. Ona göre bir oranı da sağlıyor. Anti-aging özelliği de var. Yaşlanma karşıtı kırışıklıkları da gideriyor. Bu işte yüzdeki yağ oranını dengelediği için aslında bunlar da arkasında gelen özellikler. Besliyor ve aydınlık bir cilt oluşturmasını da sağlıyor. Yani bunlar aslında hani hepimizin ihtiyacı olduğu şeyler. Ee, özellikle bu yüzü nemlendirme olayı gerçekten çok etkili. Gün boyu hissedebiliyorsunuz onu. Yani ben kullandığımda öyle oluyordu. Sürüyordum kahvaltıdan önce. Hani kahvaltıdan sonra falan böyle bir saat kalıyordu. Çok güzel oluyordu. Tavsiye ediyorum. En azından hem çöpe de atmamış olursunuz. Değerlendirmiş olursunuz bu şekilde.
Umarım denersiniz. Denerseniz de memnun kalacağınıza eminim. Hatta farklı farklı tarifler de paylaşırım isterseniz. Ben de o şekilde yaparım. Çünkü yapmadığım şeyi de paylaşmak istemiyorum. Ee, ben hani kabuğunu kullandım. O yüzden tavsiye ediyorum size. Bu şekilde e, deneyin. Eğer ekstra bir şey olursa lütfen yorumlarda paylaşın. Bu şekilde bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.